Büyük Plan kanalından herkese merhabalar. Rus medyasına konuşan kaynaklara göre Mısır, 2018 yılında imzalanan anlaşma kapsamında Rus Su-35 uçaklarının ilk ikisini 2020 yılının sonunda teslim aldı. Anlaşma kapsamında 2020-2022 yılları arasında yaklaşık 2 milyar dolar değerindeki toplam 24 Su-35S'nin Mısır'a teslim edilmesi planlanıyor. 10 uçaktan oluşan ikinci parti teslimatın 2021 yılında gerçekleşmesi bekleniyor. Mısır ve Rusya arasında 2018 yılında imzalanan anlaşma sonrası Amerika Birleşik Devletleri, Rusya'dan savaş uçağı satın alınmamasına yönelik Mısır'ı birçok kez uyardı. Son olarak Amerika Birleşik Devletleri Dışişleri Bakanı Blinken, 23 Şubat tarihinde Mısırlı mevkidaşı Semih Şükrü ile gerçekleştirdiği telefon görüşmesinde, Mısır'ı Rusya'dan savaş uçağı satın almanın sonuçları olacağına dair uyardı. Şimdi ise S-400 hava savunma sistemi alımı nedeniyle Türkiye'yi CAATSA yaptırımlarına tabi tutan Amerika Birleşik Devletleri'nin, yine Rusya'dan Su-35 savaş uçağı satın alan Mısır'a da yaptırım uygulayıp uygulamayacağı merak konusu. 2 Ağustos 2017'de eski Başkan Trump'ın imzasıyla yürürlüğe giren CAATSA, Rusya Federasyonu'nun savunma ya da istihbarat sektörleriyle ya da bunlar adına çalışan kurum ve kişilerle önemli düzeyde alışverişte bulunan kişi ve kurumlara yaptırım uygulanmasını öngörüyor. En yeni, en güncel haberler için kanalımıza abone olmayı unutmayınız, esenlikle kalın.